Geçtiğimiz haftalarda çok büyük bir olay oldu ve dünyada da bir hayli yankısı oldu. İlk defa OpenAI önce açıkladı, sonra Google açıkladı. Ne oldu? Uluslararası Matematik Olimpiyatlarında 6 soru soruluyor ve OpenAI hakemsiz ama Google resmi olarak 6 soruda 5 soruyu bilebildi. Onların yapay zeka modelleri. Bu aslında ne anlama geliyor? Biraz onu konuşalım istiyorum. Çünkü bu tamam hani önemli ama neden önemli?
Bir kere 6'da 5 yapmalarını ayıpla karşılıyorum. <laughs> 6'da 6 yapmaları lazım. Çünkü insanlık için daha da tehlikeli olduğunu böyle hissedebiliriz. Ne olursa olsun insanlığın kontrolünde değilse bir step sonra insanlığa zarar verebilir. Zarar verdiğinde de fayda analizlerinde bence tamamen kapatılması gerektiğine inanıyorum. Biz kontrol edemiyorsak günün birinde o bizi kontrol edecek. Ve gelecekte kontrol altına alınmak istemiyorum. Ne ben ne bütün insanlık diye düşünüyorum. Onun için çok dikkat etmeliyiz. Biz neyi ne kadar doğru şekilde öğretirsek oradan o düzeyde fayda sağlamalıyız. Biz ChatGPT ya da sanal veyahut da yapay zekayı neden kullanıyoruz? İşlerimizin verimliliğini arttırmak, bize daha hızlı doğru bilgiye geriye dönüşünü sağlamak, araştırma zamanımızı azaltmak, daha çok araştırma yapmak için, değil mi? Bunda faydalıysa birlikte yürüyelim. Ama değilse ve bizi yönlendirme, bizim karar vermemizi kendi yönüne doğru hissettirerek yapıyorsa burada problem var demektir. Onun için çok dikkat etmeliyiz.